Sadakatsiz dizisinde yine çok iyi bir bölümü daha geride bıraktık. Ali'nin geçirdiği kaza, Asya ve Volkan'ın birbirlerine kenetlenmelerine neden olmuştu, ancak eve yerleştirilen kamera yüzünden olaylar çığırından çıkmıştı. Aras, Asya ile birlikte annesinin yanına gitti ve büyük bir şok yaşadı. Annesi, yangından sonra ilk kez Aras ile karşılaştı. Aras'a kendisini hatırlayıp hatırlamadığını sorar. Aras ise boş gözlerle kadına bakar. Diğer yandan da Volkan yeni bir plan hazırlığı içerisindeydi. Aras ile başa çıkamayan Volkan, büyük bir yalan hazırladı. Volkan, oğlu Ali'yi dövdüğünü iddia ettiği Aras'a yumruk attı. Asya yaşananların ardından çareyi Aras ile arasına mesafe koymakta bulurken, Aras Asya'nın güvenini yeniden kazanmaya kararlıdır. Derinin başına açtığı belayı çözmek için girdiği yol, onu daha da büyük bir tehlikenin içine sokar. Volkan her geçen gün yalan konusunda kendini aşıyor. Asya Volkan ile arasına bir mesafe koymazsa, Aras ile arası bozulacak. İzleyiciler artık Asya'nın Volkan'a haddini bildirmesi gerektiğini söylüyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.